Türkiye'nin yerli otomobili TOGG'un sedan modeli Las Vegas'ta dünyaya tanıtıldı. C E S iki bin yirmi ikide görücüye çıkan togg, sahip olduğu teknolojiyle dikkatleri üzerine çekti, parmak ısırttı. İşte TOGG'un öne çıkan bazı özellikleri. Transition Concept Smart Device adını verdiği konsept otomobilini tanıtan togg, dikkatleri üzerine çekti. Otomobil menekşe ve çivit mavisinin karışımına çalan metalik gri renkte tasarlandı. Stil konseptinin temelini kaslı arka tasarım ve ön farlardan başlayıp akıllı cihazın profilini güçlendirerek arkaya kadar uzayan omuz çizgisi oluşturuyor. Aydınlatmalı togg logosu Doğu ve Batı kültürlerinin birlikteliğini sergiliyor. Ön cam elektrikli mimariye uyumlu şekilde baştan tasarlanırken jantlar çok kollu lale özelliğini taşıyor. İç mekanda entegre emniyet kemerlerine sahip dört adet tekli koltuk yer alıyor. Orta sütunu ortadan kaldıran tasarımla kapılar bir kitap gibi açılıyor. Ön koltukta açık renk deri kullanılırken arka koltuklarda koyu renk tercihi göze çarpıyor. Emniyet kemerlerinde ise özgünlüğü vurgulamak için açık mavi renk dikkat çekiyor. Otomobil yol durumu ile ilgili detayları sadece iç panellerdeki fiziki değil, sanal olarak hologram teknolojisi ile aktarmaya uygun tasarlandı. Holografik asistan teknolojisi ile sürücü gözünü yoldan ayırmasına gerek kalmadan gösterge ekranına verilen bilgilere erişimin dışında yol ve çevresel faktörler hakkında da detaylı bilgi edinecek. Otomobil park etme gibi birçok işlemi sürücüye gerek kalmadan kendi yapabilecek. Teknik özellikler akıllı telefonlardaki güncellemelerle yapıldığı gibi uzaktan da yenilenebilecek. Yapay zeka klasik Türk müziğinin iki bin beş yüz eserini öğrenerek TOGG'a özel bir beste yaptı. TOGG'da yaşanan diğer bir önemli gelişme ise yerli ve milli otomobil togg ve Avalanche blok zinciri geliştiren Ava Labs, akıllı kontratlar ile güvenli ve hızlı mobilite sistemleri geliştirmek üzere stratejik bir ortaklığa imza attı. TOGG'dan yapılan açıklamaya göre Use Case Mobility yaklaşımı ile mobiliteyi bir adım öteye taşıyarak otomobilden fazlasını üretmek üzere yola çıkan togg, C E S iki bin yirmi ikide blok zinciri teknolojileri konusundaki stratejik partner arayışını tamamlayarak Avalanche blok zinciri platformunu geliştiren, güvenilir, hızlı teknolojik ve Ar ge'ye önem veren bir platform olan Ava Labs ile işbirliğine adım attı. Açıklamada konuya ilişkin değerlendirmesine yer verilen togg üst yöneticisi Gürcan Karakaş, mobilite dünyasında dijital ekonominin rolünün arttığını belirterek ilk günden beri togg kullanıcıları için yeni nesil dijital mobilite çözümlerini geliştiriyoruz. Ava Labs'la yaptığımız işbirliği de togg kullanıcıların deneyimini başka bir noktaya taşımak üzere kurgulanıyor. Tüm mobilite ekosistemine dahil olan iş ortakları, togg kullanıcıları ve hatta togg sahibi olmayan kullanıcılar da bu platformdan yararlanabilecek dedi.
Avalab C E O'su Profesör Doktor Emin Gün Sirer de TOGG'un mobilitenin geleceğine şekil verirken en iddialı blok zinciri platformunu tercih ettiğini belirtti. Sirer, Avalanche tamamlanması süreci bakımından blok zinciri üzerinde en hızlı akıllı kontratlara sahip ve küresel çapta ölçeklenebilir uygulamalarla kullanılabiliyor. TOGG'un vizyonu gerçekleştirmesine destek olmak ve işbirliği yapmaktan mutluluk duyuyoruz değerlendirmesinde bulundu. Siz de yerli otomobil TOGG'a ait en yeni ve en güncel bilgileri kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.